Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Blackmagic Design'ın Video Assist kayıtçı monitörünü inceleyeceğiz. Tabii bu monitörü incelerken böyle çok teknik detaylara falan girmeden, sizi boğmadan pratik olarak sizin bu monitörü, bu kayıtçıyı nasıl kullanabileceğinizi ve özellikle bir önceki videomuzda anlattığımız aynasız makinelerdeki bu otuz dakika sınırını bununla nasıl geçebileceğinizi anlatacağız. Hadi videomuza geçelim. Şimdi bu cihaz dışarıdan bir monitör gibi gözüküyor aslında. Ama kendisi bir kayıtçı monitör. Bu kayıtçı ne oluyor? Bu cihazın içinde sizin bir S D kartınız var. Ve H D M I ya da S D I üzerinden aldığı görüntüyü kendi içerisinde işleyerek o karta yazıyor. Yani çok kısa manasıyla böyle anlatabilirsin. Şimdi bu sizin nerede işinize yarayacak onu bir hemen hızlıca söyleyeyim size. Örneğin bu elimdeki makine Fujifilm'in X T üç cihazı. Bir önceki videomuzda biz aslında bunun batarya ömrünü nasıl uzatabileceğinizi anlatmıştık. Hatta yukarıya kartlara koyuyorum ben bunları. Siz bir dummy batarya bağlayarak dışarıdan, e, harici bir adaptörle, harici bir bataryayla cihazın kayıt süresini, daha doğrusu batarya ömrünü uzatabiliyordunuz. Ama bu sefer de nereye takılıyorduk? Cihazın kendi üzerindeki yirmi dokuz dakika elli dokuz saniye video kayıt sınırına takılıyorduk. Bunu nasıl aşabiliyorsunuz? Onu da böyle bir kayıtçıyla. Mesela şu anda ben hemen örnek bir çekim yapayım. Hiç kayıt yapmıyorum buradan. Şu anda kayda dokundum. Şu anda cihaz aslında bize sadece ve sadece, ha, sallıyor. El salla bakayım. <laughs> Şimdi cihaz aslında sadece H D M I portu üzerinden, yani Fujifilm micro H D M I portu üzerinden kayıtçıya görüntü gönderiyor. Ve kayıtçı bu görüntüyü kendi içerisinde işleyerek kaydediyor. Yani şu anda aslında bu X T üç hiçbir kayıt yapmıyor. Tüm kayıtımız bizim bu kayıtçıda tutuluyor. Renk örneklemesi dediğimiz bir şey var. İşte bu mesela Fuji X T üç kendi S D kartına dört iki sıfır formatında bir renk örneklemesi yapabiliyor. on bit derinliğinde. Harici bir kayıtçıya, yani özellikle bu Blackmagic'in Video Assist cihazına ya da Atomos'un Ninja versiyonlarına siz dört iki iki örneklemeli bir şekilde on bit video yazabiliyorsunuz. Bu da kurguda sizin renkleri daha iyi düzenlemenize ya da kullanılan kodeklerden ötürü bilgisayarınızın yorulmamasını, daha doğrusu yani siz dört K işleseniz bile çok akıcı bir şekilde sizin timeline'ınızın işlemesini sağlıyor. Tabii bu cihazın özelliklerinden bir tanesi de L U T'u görebilmeniz. Yani siz Kendi oluşturduğunuz bir L U T'u bu cihaza atıp gittiğiniz mekanda çekim yapacağınız zaman o rengin nasıl göz-, gözükeceğini, orada o lokasyonda, o çekimde, o kadrajda görüntünün rengin nasıl olacağını buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir monitör olduğu için içinde neler olduğunu size hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Şimdi sizin netlik kontrolü, yani bizim işte focus peak dediğimiz olay var içinde. Sizin işte farklı aşağıya barlar ya da farklı işte on altıya dokuz, dörde üç, işte D C I formatında on yedi dokuzda nasıl görüneceğini gö- görebileceğiniz burada bir kendi içinde özellikleri var. Yine histogram özellikleri var. Siz burada işte renk alanları, işte mid level'lar, shadow'lar nasıl görünüyor onları görebiliyorsunuz vesaire vesaire. Yani standart olarak bir monitörün, yani bir video monitörünün her özelliğini taşıyor. Bunun yanında kayıt yapıyor. Bu cihaz iki tane Canon'un işte L P E altı serisi piliyle çalışıyor. Siz tabi bunu isterseniz hani elektrikle de çalıştırabilirsiniz ya da yanındaki işte on iki volt girişinden, yani sizin bizim hani kullandığınız V-mount'lardan yine bunu besleyebilirsiniz. Tabi bu genelde nasıl oluyor? İşte V-mount'u alıyorsunuz. Hem bunu besliyorsunuz, hem kamerayı besliyorsunuz, hem de başka bir şey varsa onu besliyorsunuz ve bu şekilde elektriğe ihtiyaç duymadan uzun süre çekim yapabiliyorsunuz. Eğer mesela Atem Mini ya da işte Blackmagic'in yine diğer, e, canlı yayın cihazlarını vesaire kullanıyorsanız bu cihazla yine sizin program kaydını oraya almanıza imkan tanıyor. Yani H D M I'dan yine çıkış veriyorsunuz. Mesela Atem Mini için H D M I out'tan çıkış veriyorsunuz ve bu cihazı sizin program kaydınızı istediğiniz gibi yüksek kaliteli bir şekilde kaydedebiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj. Bu cihazı aldığınızda hem kameranızda kullanabilirsiniz, hem Atem Mini'de kullanabilirsiniz ya da aklınıza gelebilecek herhangi başka şeyi de kullanabilirsiniz. Yani H D M I'dan görüntü kaydetmeniz gereken her şeyi doğrudan bu cihazla halledebilirsiniz. Bu videomuzda Blackmagic Design'ın Video Assist beş kayıtçı monitörünü inceledik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.